Dünya, 4,5 milyar yıllık bir yolculuk. Evrim ve yaşamla dolu. Ama her şeyin bir sonu var. Bilim insanları, gezegenimizi yok edebilecek devasa güçlerin çoktan harekete geçtiğini söylüyor. Bu, dünyanın ölümüne doğru destansı. Bir geri sayım. 7 ila 12 milyar yıl içinde Güneş, dünyayı ateşte yutacak ve buharlaştıracak. Ama çok öncesinde gezegenimiz tanınmaz hale gelecek. Cansız, yabancı bir dünya olacak. Felaketler kapıda. Dünya, önümüzdeki milyonlarca yıl boyunca en az 7 büyük felaketle karşılaşabilir. Ormanlar çöllere dönecek, kıtalar yeniden şekillenecek ve okyanuslar kaynayacak. Atmosfer değişecek, hayvanlar yok olacak, bitkiler yok olacak. İnsanlık ise bu felaketlerde ilk yok olanlardan olabilir. İlk tehdit göklerden geliyor. Asteroidler. 6 mil genişliğinde bir kaya parçası saniyede 17 metre hızla bize doğru ilerliyor olabilir. Ne zaman çarpacağı bilinmiyor. Gelecek hafta, gelecek yıl ya da milyonlarca yıl sonra olabilir. Ama ne zaman gelirse gelsin, yapabileceklerimiz sınırlı. Geçmişten dersler. 6-5 milyon yıl önce dinozorları yok asteroid, milyonlarca ton kayayı havaya fırlattı ve devasa depremler ile tsunamiler yarattı. Ardından güneşi kaplayan dev bir toz bulutu, yıl süren bir kışa neden oldu. O yılın sonunda yaşamın %70'i yok olmuştu. Aynı felaket, bir gün bizler için de gerçekleşebilir. Buzul çağları ve gezegensel döngüler. Dünya, tarih boyunca birçok buzul çağı yaşadı. Labrazif çukurlarından çıkarılan mamutlar, Kuzey Amerika'nın 10.000 yıl önce dev bir buzul çağında olduğunu gösteriyor. Gelecekte, Milenovic döngüsü sayesinde dünya tekrar buzul çağına sürüklenecek. Su, yiyecek ve kaynak kıtlığı milyonlarca insanı tehlikeye atacak. Süper kıta ve Leme 25-0 milyon yıl sonra kıtalar birleşerek yeni bir süper kıta oluşturacak. Bu dev kara parçasında iklim kurak ve sıcak olacak. Okyanuslar asidik hale gelecek. Denizlerdeki yaşam %80 oranında yok olacak. Karadaki yaşam da ciddi şekilde daralacak. Sadece en dayanıklı bitkiler ve hayvanlar hayatta kalabilecek. Güneşin büyümesi ve yaşamın sonu. 1 milyar yıl içinde güneş ısısı hızla artacak. Okyanuslar buharlaşacak, bitkiler yok olacak ve karalar çölleşecek. 1,2 milyar yıl sonra ise sadece mikroorganizmalar, ekstremofiller hayatta kalabilecek. 1,6 milyar yıl sonra sıcaklık 224 santigrat dereceye ulaşacak. Yaşam tamamen sona erecek. Nihai kader, dünyanın sonu. 6 milyar yıl sonra güneş kırmızı dev haline gelecek. Dünya, eriyen dağlar ve kuruyan okyanuslarla tamamen tanınmaz bir gezegen olacak. Gelgit etkileri, gezegenimizi güneşin içine doğru çekecek. 12 milyar yıllık tarih sona eriyor. Dünya, alevler içinde buharlaşacak ve atomlarına ayrılacak. Ama bu son, aynı zamanda yeni başlangıçların habercisi. Atomlar, yeni yıldızlar, yeni gezegenler ve belki de yeni yaşam formları oluşturacak. Dünyanın geçmişini anlamak, gelecekte neler olabileceğini anlamamıza yardımcı oluyor. Bilim, gezegenimizin ölümünü gözler önüne seriyor ve bu kıyamet senaryosu, bizlere evrenin gücünü hatırlatıyor. Özgün açıklama için dünyanın geleceği hiç de göründüğü gibi değil. Asteroid çarpmaları, buzul çağları, süper kıtalar, volkanik felaketler ve güneşin ölümüne kadar geçen milyarlarca yıl. Bu videoda dünyanın yakın ve uzak gelecekte karşılaşacağı felaketleri ve yaşamın son yolculuğunu anlatıyoruz. Bilim insanlarının yaptığı tahminler ve modellerle gezegenimizin 12 milyar yıllık tarihinin nasıl sona ereceğini keşfedin. İnsanlık hayatta kalabilecek mi? Okyanuslarda yaşam nasıl devam edecek? Gezegensel felaketler hakkında bilmeniz gereken her şey bu videoda.